Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brainrot şarkı söyleme oyununa devam ediyoruz. İkinci parttayız. Tam event'e denk geldik. Event var, başlıyor. Altın saldırısı geliyor. Bakalım event nasılmış. Tam event'e geldik. Bakalım. Bu arada bakalım. Kardeşimin bu mu? Hangisi senin?
Ben en üstte.
Ha, en üstte. Burada oyunu hiç oynamıyorum. Videolarda oynayacağız galiba. Videolarda oynarız. En çok videolarda oynarız. Bakalım kardeşimin şeylerine. Büyük olan var. Boneka var. Bir tane daha varmış.
Sen 1 milyonluktan vereyim mi?
Yok, vermiş istemiyorum da ver hadi.
Tam neredesin?
Ortadayım.
Hı. Gel. Dur.
Bana pet verir misin pet?
Pet mi? Hı.
Pet yok mu invertöründe?
Bakayım var. Tipi tropi var.
Büyük yok mu büyük?
Büyük, en büyük Odin din din var.
Bakayım indekse. İndekse triptopu ver ya.
Bunu vereyim.
O din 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 de var.
Bak bunu.
Tamam ver. O din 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 de var, indeksim tamamlansın.
Tamam gel. Al çimpanzini bana Odin de dedim. Vereyim.
Alamadım. Ha, aldım. O din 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 var.
Gel. En büyüsünden verdim.
Ne alamadım. Bir tane daha bana lazım. Triptop.
Tipi top bir vereyim mi?
Yok, bende bir tane daha eksik de.
Ne?
Bak.
Ha liri larila Odin de koy.
Bir tane daha versene.
Neyi?
Bunu.
Hı.
Tamam.
Tamam. Al.
Bu kadar yeter. Mesela burada biraz fullledim sesi duymanız için. Mesela bunlara ses yememe. Ses gene şarkıya sar gelme işte telif verme. Bakayım ayarlara. Ha tamam, müzik yok. Tek para çekmiyor da. Dur, müzik ses efekti. Hikaye ses efekti biraz açalım. Okey. Tamam. Bakalım. Tamam.
Ra liri li ga ga ra boneca ra t t tralla Chimpanzini bananini. Ra t t.
Telif yerim, sesi kapatayım. Tek bunu açayım. Ses biraz düşürsün. Tamam. Bakayım. Tamam. Bakıyoruz. Bakıyoruz buraya. Ha. Bunu atabilirim de yok. Bakarız. Bakarız. Bakalım. Nerede? Bakalım ya. Hangisini alayım? Bunu buraya koyayım. Sempazini buraya koyayım. Odin Dinini da buraya koyayım. Buraya da koyayım. 1 milyonluk pet kaç dakika bu?
10 dakika.
10 dakika. Tamam. 10 dakika bekleyeyim bari. Ben de buradan bir şeyler bakayım. Belki iyi çıkar. Devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Epik yumurta alayım. Bir de bakalım neler var. Epik yumurtayı buraya koyayım zaten. Ya 30 saniyedir ya 1 dakikadır. Alan almalıyım he. Alanım yok. Hemen 20 bine satın alayım bunu. 12 bine bak, bunlar alayım ya. 20 binliği alayım. 50 binlik alayım. Bunları alayım. Tamam. Ses mi geliyor ya? Ayak sesi falan geliyor. Tamam. Tamam. Böyle oldu. Şimdi neler alayım? Artık 150 bin istiyor. Bunları da alayım. Yer çünkü yok. Tamam, 150 binliği alayım yeter. Yer genişledi zaten, bunlar çok pahalı zaten. Bakalım 2500'lük geldi. Buna alalım. Yer bayağı oldu hem de. Bakalım açalım. Bakalım ne geliyor.
Onluk geldi ya. Artık bence onluk da almışız bizde. Ya da onluk yok, bir şey yok. Oğlum ne alacağım ki ya? Bak 2500'lükler alayım. 2500'lükler alayım. 30 saniyede. Bakalım 1 milyon kaç saniye kalmış? Kaç dakika? Ha. Yumurtaya bakayım. Ne çıkıyor? Tamam, güzel, Boneka geldi. Orada bu Boneka balı, bu altın bir de çok güzel kazandırıyor. Bir de elmaslı trailer çok güzel kazandı. Bir de bu. Hemen bakalım. Dur, 1 milyonluk yumurta geçiyor. Hemen onu alayım. Hemen bunu alayım ya. Bunu da alayım. Bakalım. O ne oğlum, 100 milyonluk yumurta çıktı. Spike yumurtası. 1 milyar mı ne? 1 milyar. Keşke onu alsam. Kaç Robux? 800 Robux'luk değmez. Şimdi bunları alalım. Çok para kazanıyoruz zaten. 6 dakika kaldı. 10 milyonluk yumurta geldi ama alamıyorum ya. 800 bin param var. 1 milyonluk bu arada bir tane daha almıştım. Bunu buraya koyayım. Bir de bunları satayım. Bunlar iş aramıyor ki. Bakayım. 100 binlik geldi, 100 binlik. Tamam. 5 dakika açılıyor. Bu da 5 dakika, tamam. 15 binlik alayım bir de. Üçüncü bölümünü istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen bakalım, 1 milyon istiyor. Bunlar çok pahalı.
Abi ben sen bunu vereyim mi?
Bakayım kaç veriyor.
Bilmem, altın çimpanzini ben
Tamam. Ver bakalım.
Bak.
Kaç veriyor? 40 veriyor. Bundan yani iki katı güzel. 15 binlik açılsa güzel olur.
Bir bakalım. Adamların base'ine bakalım. Bakalım bu adamın base'inde yani kötü bir şeyler oluyor. Tek şempanzini var. Bunları silse güzel olur. Bu adama baktığımda çok güzel şeyleri var. Bayağı iyi. Büyükler, Tuntutu Sahur büyük var. İndekse bakalım. Ben indeksi tamamlamayı düşünüyorum da. İndeksini tamamlıyorsun. Bombini Guzini yok mu? Yok. 100 binlik yumurta da var. Tamam. Güzel. Bizde bir tane yumurta açılmış. 15 binlik açılmış. Bakalım ne çıkıyor. 18'lik yok. 15 binlik yine alayım. 15 binlik. Bu arada 15 binlik sanki sarıyor. Bu 100 binlikten belki bir kötü bir şey çıkıyor. En dandiği 20 çıkıyor. Kötü yani. 15 binlik iki tane geldi. Ne oluyor? 2500'lüklerden artık almıyorum. Kötü. Bundan biraz alayım. Böyle alayım. 25 binlik elmas 3 milyon. Elmaslı alayım. 3 milyonu alamıyorum. 3 milyon olmuş altın. Hemen elmaslı alayım. Elmaslı bayağı iş saracak. Bakalım ne çıkacak. Eğer güzel bir şey çıkarsa. Diğer ikinde bu çıkmıştı. Eğer güzel yine çıkarsa. Bakalım 15 saniye kalmış. Güzel. 10 saniye. 10 saniye. Bakalım. 15 binlik yine açıldı. Bakalım ne çıkıyor. 15 binlik bone kambala bu mu? Kötü. Elmaslı açıldı. Bakalım ne çıkıyor. Sempanzini bananini 70 veriyor. Dur bunu buraya alayım. Buraya koyayım. Bir de küçük. Güzel veriyor. Bunlar ikimiz. Odin'in dün çıktı. Sahnede 33 veriyor. Güzel. Güzel çıktı. Hemen dur bunu. Şuraya alalım. Tamam, bunları düzelteceğim sonra. 100 binlik yumurtalar geldi. Altını geldi 300 bin. Ya bunu almayayım artık ya, 100 binlik almayayım. Tek altınısını alayım. Güzel olur. Bakalım 1 milyonluk yumurta iki tane var. Bunları açarız. Bir tane daha alayım o zaman. 100 binlik. Bakayım işe yarar. 3 tane 100 binliğimiz var. Güzel.
Karşı adamda bayağı güzel şeyler var ya. Bu arada adamların yumurtalarını alabilir miyiz? Adam direkt önden çıktı. Alırsak güzel olur. Bakayım. Bakalım alabiliyorum. Yok, alamıyorum. Bakalım neleri var bu adam. Bu adamın yeni geldi adam. Bakalım 100 binlik yumurtayı alabilir miyim? Bir sağlamıyorum ki. Bakalım ya. Dizmiş de elektrikli olanı var. Bizim bakalım bizde. Aa, 100 binlik yumurta bir tane açıldı. Bakalım ne çıkıyor. Oo, güzel bir şey çıktı lan. İlk defa büyük bir şey çıktı. 58 saniyede. Güzel. Dur bunu buraya koyayım. Trallerinin yanına koyayım. Baya güzel bir şey çıktı 100 binlikten. Alırım sonra ya. Alırım. Artık alırım. 15 binlikten alayım. Güzel. Altınlı olanı da var bu arada 100 binin. Güzel. Bu arada 1 milyonluk açılıyor. Boss ver hepsini. 1 milyonu açayım. Bakalım ne çıkıyor. Bır bır patapin çıktı. Saniyede 103 veriyor. Güzel. Dur 100 binlik alayım. Elmas bir de. 1 milyara. Yuh. 1 milyonu elmas 100 binlik kaçırdım ya. Kötü oldu. 1 milyon yapalım hemen. Elmaslıydı bir de ya. Kaçırdım. 100 binliklere bakalım. Altınlı var. Bir de bunlar beraber açılacak. Neyse. 15 binliklerden alayım artık. Bakayım bu açılıyor. Bakalım ne çıkıyor. Yok, kötü çıktı. 20 saniye üstü almıyorum. Yani çünkü bu da 15 binlik. 15, 26, 33, 70. Tamam. Bu açılsın. Bu yumurtada ümit dileyim. O karşısındaki adama bak. Çok güzel şeyleri var. Bombinin kuzini var. Tralala tralala var. Lirileri var. Bir de kardeşime bakayım ya. Oo, Bombinin kuzini vereceğim mi?
Veremem.
Bu yumurtayı verir misin? Ne çıkarsa.
Verilmiyor ki çünkü açıldı. Bak 10 milyonluğu aldım.
10 milyonluğu mu aldın?
Evet.
Bu arada 10 milyondan söylemiştim ya öbür videoda ne çıktığını. Bombini Guzini çıktı öbür. Bu 10 milyonlukta Bombini Guzini çıktı. Güzel çıktı. Bir de 1 milyonluktan Bona Kambala büyük çıktı bir de. Bunu versene bana.
Hangisi?
Bu. Bundan ne çıkarsa.
Verilmiyor, o verilmiyor.
Tamam. Aç sonra ne çıkarsa.
Ama Bombambini Guzini falan çıkarsa vermem ha.
Ha, vereceksin.
Tamam vereyim tamam. Hangisi?
Bu.
O mu?
Burada arkandayım.
Ne gördüm seni.
Buradayım. Gel buraya. Bu.
Bu mu?
Evet.
Açıyorum.
Aç. Ne çıktı?
Açtım, çıktı. Ma.
Ha, ver en azından. Tralala tralala çıktı.
Al.
Ya ver ya.
Al al.
Bakalım kaç saniyede veriyor. Bakalım saniyede kaç veriyor. Hop. 50. Güzel. Altın çıktı, altın. Acaba ne çıkıyor? Tralala tralala altın çıktı. Bayağı iyi.
Bir şey diyeyim mi sana?
Dur bunu da buraya koyayım. Çok görenler öne koyayım.
Bak 1 milyonluk bir de altını. Açayım mı?
Bakın bakın ne çıkıyor ne çıkıyor. Simpazini bana çıkıyor. Tamam, bunu da buraya koyalım. Öbür videoda bunları düzeltiriz.
Oha bana.
Buna kambala. Tamam, sana verelim. Dur buna hediye vermeye çalışıyorum. Verdim. Aldı mı? Aldı, tamam. Neyse 15 bin. Bakalım bakalım ne çıkıyor?
Oha bana baksana ne geldi.
Ne çıkıyor? Lirilla lirilla çıktı 1 milyonluktan. Saniyede. Oğlum kardeşime çıkan şeye bakın. 10 milyonluktan.
1 milyonluktan.
1 milyonluktan.
Kaç veriyor bakayım mı?
Bak.
Oha 10K saniyede.
10K. 10K mı?
Evet.
Onu bana versene. Bu videoluk.
Veremem ha. Veremem.
Bu videoluk var ya.
Düşüneyim. Ama videonun sonunda bana vereceğim, tamam mı?
Tamam, baya büyük. Bu ne oğlum?
Tamam.
Bu adamdan daha büyük. Tamam, video sonunda sana vereceğim. Hadi hadi.
Neredesin? Burada mısın?
Arkandayım.
Tamam.
Bakalım neler oldu.
Bak 35 metre.
Oo, oğlum kendimi göremiyorum. Bu kadar büyük. Bakalım. Odaya gideyim. Bunu satayım mı ya acaba?
Hayır, satma.
Oğlum nereye koyacağım oğlum?
Koyamazsın adamı.
Gözükmüyor ki, dur. Tam buraya. Heh. Oğlum saniyede 10K veriyor lan. Oğlum bu ne?
Bir de altın nasıl?
Belki en değerli peti çıkartmış olabiliriz. Bu adamdan daha büyük. Oğlum bu ne? 10K'lık. Saniyede 10K veriyor. 10K.
O bomba beni kızını çıktı.
Adam bana bakıyor. Al hediye. Bu kamalı bu 15 saniyelik. Ver onu. Aa, verdiler, Ramar verdi. Bakalım saniyede kaç veriyor. Teşekkürler abla. Teşekkürler abla diyorum. <laughs>
20 liralarla çıktı ya, saniyede 217 veriyor.
Oğlum. Oğlum sen çok saçlısın he. Oğlum direkt oha 300 bin oldu direkt. Oğlum bu ne? Bütün petleri silsem bunu yapsam zaten hepsinden daha iyi bak. Direkt 100 bin. Aldım 100 bin para oldu. Bu petlere gerek yok. Bu petler o kadar kazandırmıyor. Bunu silmem. Bir de bunu. Bu videoluk. Onu nasıl çıkarttın ya? Nasıl çıkarttın ya? Nasıl çıkarttın? Adam soğan bana bakıyor.
Değil mi?
Bakın bakın bakın. 1 milyonluk bine geldi. Bunu alayım. Bence video bu kadar. Öbür videoda ne çıktığını söylerim. Video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.